Hor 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 hor. Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir yard videosuna daha hoş geldiniz. Şimdi sizlere müşterilerimizin bizlerin aracılığıyla auctionlardan aldıkları araçlardan bazılarını göstereceğim. Bayası var bugün burada. Artık 7-8 videoda gelecek kadar araba var. Şimdi bugün burada yaklaşık 50 arabanın çekimini yapacağım. <laughs> Ay, evet. Uzun, çok uzun bir gün olacak. O yüzden araçları çok uzun uzun tutmayacağım. Ve her videonun başına ayrı giriş olmasın diye bu girişi kullanacağım izninizle. Çünkü arabaları hızlıca çeksem anca akşama yetiştiririm. Biliyorsunuz bisikletle geliyorum buraya. Git gel 75 kilometre yol yapıyorum. Neyse. <laughs> Çok fazla detaya girmeye gerek yok. Şimdi sizleri müşterilerimizin araçlarıyla baş başa bırakalım efendim. Parça parça diğer haftalarda, diğer arabalarda gelecek. Merak etmeyin. Evet efendim, sıradaki aracımız inanılmaz temizlikte bir 750i M Sport ve 2016 model. Yani yenisinin de yenisi. Arkadaşlar 2016'dan sonraki arabalar zaten size çok kar getirmez. Çünkü buraya da yurt dışından geldiği için bu araçlar burada belli bir vergi ödeniyor. Yani bir depreciation zamanı lazım. Yani bunların bir ikinci ele iyice bir düşmesi lazım ki ondan sonra fiyatları ucuzluyor. Yani mesela 2018 model araba size kar getirmez. Hatta müşterilerimiz bazen bakıyor 2018-2019'lara Almanya'dan ya da Fransa'dan daha pahalı burada. Çünkü daha yeni girmiş ülkeye, vergisi verilmiş ekstradan, masrafları yapılmış vesaire vesaire. Ama 5 yaşına gelince araba biraz daha karlı oluyor tabii ki. Evet, 2016 model 63.000 kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 27.000 euro. Evet, kulağa fazla gibi geliyor ama 750i M Sport olduğunu ve 2016 olduğunu unutmayalım. İçi de muazzamdır eminim. Ben bakmadım henüz. Şöyle etrafından bir dolanalım önce. Bir bakalım. Gemiden hallice. Egzoz ventleri fake değil arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi iki tane göz var. <laughs> Egzozlar orada. Geçerken bagajımızı açalım. Açılsın. Şöyle yandan bakalım. Evet. Tertemiz durumda. Gördüğünüz gibi bagaj. Şuradan kağıtlarımızı şöyle koyalım. Halımız kalkıyor mu? Halımız kalkmıyormuş. Bu altı açılmıyor mu acaba? Nasıl açılıyor ya da bilmiyorum. Burası öyle Mercedes'lerdeki gibi tut kaldır. Evet. İlk yardım çantası bunu da şurada. Şuraya koymuşlar. Burada değil. Şöyle gösterelim onu da.
Evet, iç tarafı kahverengi ya da bunun kendi dilindeki özel renginden. Siz çok söylediniz. Ben bir türlü öğrenemedim onu. Evet, o renkten arkadaşlar. Ama dizaynda dizayna. Vallahi çok güzel duruyor. Tam bir patron arabası. Tavan siyah. Kahverengi diyelim, geçelim arkadaşlar. Erkekler arasında çok öyle renklerin şeyi olmaz. Tartışması olmaz. Bizim için zaten 3 ana renk var, 3 ara renk var. O kadar işte. Bitti. <laughs> Bizim için ne kadar renk olabilir ki yani. Evet. Neredeyse kusursuz bir araç. Belki de kusursuzdur. Ya da tek kusuru 62.000 kilometrede olmasıdır. Evet. Bana soracak olursanız. Kilometresi evet çok az ama 2016'daki bir BMW için, sol direksiyon araba için fazla. Biraz daha düşük olsaydı çok güzel olurdu ama bu şekilde de oldukça güzel arkadaşlar araba. Dedim ya, tam bir patron arabası. Geniş, balina, kocaman bir BMW. Şurada heads up display'in ekranı görünüyor ama görünmüyor. Parlıyor size. Ben görüyorum. Evet. Şuna bakacak olursak göstergeleri şekil duruyor, ciks duruyor. 62.304 kilometrede araba. Çok güzel, çok iyi durumda.
あるのはバーが1本だけ設定されます。で、実際ベンチプレスに挑戦をしてみました。
Bunu iDrive'ın içine koymuşlar language. Şuradan arkadaşlar müşterimiz için İngilizce yapalım. Dilini yaptık. Kim o televizyonda bağıran arkadaş kim? Şunu bir görelim ya. Ne bağırıyorsun lan?
すみません、よく分かりづらいんですけども、実は バーが下 がってくる時の方が重い
İşiniz gücünüz abartma, hiçbir şeyiniz gerçek değil.
ので、上げる重さと下げる重さ変えれなかったんです。それができるようになったのがギガトレスと いうマシンになります。
Evet, bunu çalıştırmış olduk.
名字が入ってしまってる。
Kapınız açık diyor. İşarete bak. Arabanın aynısı.
で、薬丸さん、このマシンなんですけど、1台380万円ほどで購入可能という情報も。
Çok güzelmiş. Kapıyı açınca gitti. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Alman arabası özürlüyüm ya. Bir Porsche alalım da artık kendimize. <laughs> Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın efendim. 750 i M Sport'unu. Çok güzel araba. Çok yakışıklı arabadır. Evet efendim, sıradaki aracımız BMW 650i Cabriolet 2006 model. 122.000 kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 6.900 euro. Şöyle, bu kamera da bayağı sarsılıyor. Şöyle öbür elimi alayım da sizi sallamadan gezdirmeye çalışayım. Carlson jantları var üzerinde. BMW'de görmeye alışık olmadığımız jantlar. Bunları Mercedes'lerde gördük hep. Üzerindeki lastikler şimdilik iyi durumda arkadaşlar. Evet. 650i kabriyole. Bununla yazın ne güzel ne güzel gezilir. Değil mi? Evet. Şöyle tam turumuzu bir tamamlayalım. Sonra içine bakalım. Evet arkadaşlar. Amblemde eksiklik var. Amblem yok. Ya da solmuş, çatlamış. Evet, şöyle ilk baktığımızda göze çarpan neler var arkadaşlar? Şuralara hafiften soyulma var. Yani araç biraz yaşını gösteriyor. Yaşını saklayamamış, saklayamıyor. Çünkü gördüğünüz gibi hafiften çatlaklar falan var. Kabriyolarda böyle çatlaklar olur genelde arkadaşlar. Çünkü sahipleri böyle hafiften yağmur yağan böyle ya da işte ne bileyim çok yağmur yağan değil de böyle hani bazen çirseler ya, o tarz havaları çok sallamayabilirler. Sallamıyorlar yani. Genelde bu kabriyolarda oluyor bu tarz derilerde çatlaklar vesaire. Su alıyor, öyle kalıyor vesaire. Bir iki kere unutulabilir. Unutulursa zaten bu tarz şeyler normal. Ama tavana baktığımız zaman genel olarak şöyle. Bunun kabriyo tavanı Audi'nin normal tavanından daha sağlam duruyor iç taraftan bakınca. <laughs> Hakikaten öyle. Tabii ayrı bir kaplama olmadığı için Audi'deki gibi saçma bir karşılaştırma oldu ama bir sıkıntı yok yani. Şöyle iç tarafında, dash'inde vesairesinde de bir sıkıntı yok. İşte kilometreyi görmek adına basalım diyecektim ama akümüz zayıf. Onu açamıyoruz. Akümüz zayıf değil ya. Bunun anahtarı yerine giren anahtardan, bir dakika. <laughs> Hemen de uydurdum. Bir dakika. <laughs> Şöyle bakalım kilometresine. Evet, 121.621 kilometrede.
Uydurmuştum ama akümüz hakikaten zayıfmış. Benzin varsa biraz çalışsın diyecektim. Benzinimiz de yokmuş. Evet arkadaşlar, arabayı normal 1000 devire düşsün azıcık altına. Hemen istop edeceğim. Benzinimiz yok. 13 kilometre gider diyor. Neyse, akümüz güzel olsa gayet güzel çalışacak demek ki. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. 650i kabriyole. Güzel araba. 6900'e gayet güzel araba. Dediğim gibi ince bakımları var. Güzel işçilikler yapıldıktan sonra araba cillop gibi olur. İyi günlerde kullansın efendim müşterimiz. Evet efendim, sıradaki aracımız Mercedes S500 Long 2006 model 62.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 8500 euro. Şimdi güneş öbür taraftan vuruyor. Bu taraftan biraz gri gibi kalıyor ama araba gelin gibi arkadaşlar. Bembeyaz, çok tatlı. Hemen diğer tarafına geçip göstereyim. AMG jantı var üzerinde diyor ama bilmiyorum. Çakma mı gerçek mi onu siz bilirsiniz artık. Şöyle. S500 Long. Evet. Şöyle. Oralardan belli ki masalar falan çıkıyor. İçi oldukça güzel. Tavanı oldukça güzel. Kapı içleri falan çok güzel. Hem soğutma hem ısıtma var arkadaşlar arka koltuklarda. Vakumlu kapılar. Ancak bu longlarda bulunur zaten bu. Arkalarda hem ısıtma hem soğutma. Longlar biliyorsunuz biraz daha arkada ayak mesafesi geniş. Patron arabası. Kilometresi 61.961. Bol 61'li. Trabzonlu müteahhite gönderiyoruz. <laughs> Şaka diyorum. <laughs> Trabzonlu deyince de müteahhit diyesim geliyor aklıma. Niye öyle oluyor? Şimdi Trabzon'dan beni izleyenler kızmasın ya. Kötü bir şey demiyorum. Aklıma öyle geliyor sadece. Aa, Japon gazetesi. Neden? Yılan çıkmaz değil mi şimdi? Bir şey yokmuş. Boşmuş. <laughs> Aa. Evet. Gelin gibi yalnız hakikaten çok çok temiz, güzel durumda. Mercedes S500 Long. Bir de şuradan bakalım.
Evet. İyi günlerde kullansın müşterimiz. Raporu aşağıda. Tabii ki müşterimiz <laughs> raporuna bakıp alıyor. Bir değişeni, bir boyası varsa ona göre alıyor. Bilip alıyor yani. Evet. İyi günlerde kullansın efendim müşterimiz. Güle güle kullansın Mercedes S500 Long'unu. Arkadaşlar bu SL55 beni kendimden geçirdi. Çok güzel maşallah. Şöyle bir bakalım SL55'e. Efendim SL55'imiz 2003 model 87.000 kilometrede. Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 22.300 euro. Evet, bu SL55'ler daha önceden çok çok daha uygun fiyattaydı. Ama SL55'ler artık uçtu arkadaşlar. Skyrocketing. Fiyatlar gidiyor. Nasıl? Body kit. Geniş body kit var üzerinde arkadaşlar. Sahibi inşallah bunu rahat rahat tüyden geçirir. Geçirmezse de evin önünde dursa da yeter. Çok güzel duruyor. <laughs> Evet, arkaların hemen boyutlarını vermek istiyorum size, arka lastiklerin. 305 25 20 arkadaşlar. 305. Önlerde 245 30 20. Yavrum benim, fenderlere bak. İç rengi çok güzel ama şurayı maalesef sahibi kırmış. Şöyle bir kırıklık var burada. Bu parçayı yine de burada bırakalım. Belki şöyle güzel bir şekilde bunu yapabilirler. Plastik parçayı veya bulabilirler artık. Şöyle çıkmış yerinden. Şöyle. Bunu da ben şöyle içine koyayım da kaybolmasın. Evet. Yapılabilir durumda. Sadece şu ek plastikte yani bir sıkıntı var. Evet. Şöyle genel olarak içine bakarsak.
今日は11。
Şöyle bir V8 sesi duyalım ben. Hor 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 hor. <laughs> Bu bir kadında olabilir mi ya bu araba? Böyle diamondlar var arkadaşlar. Küçük küçük taşlarla süslenmiş her taraf. Yoksa bu bir body kit'in paketinin şeyi mi? Ama çok güzel sesi var. Benzini var mı ki? Ah, çeyreğin yarısı var. Evet. Bak bak, sesi duyuyor musunuz? Şöyle 2000 devire gelmeyeceğim ben.
<laughs> Maşallah. Arabamız soğuk. Basmanın bir anlamı yok ama sesi çok güzel arkadaşlar. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Yani negatif şeyleri var gibi ama öyle yapılacak şeyler arkadaşlar. İkinci el araba neticede olabiliyor. Bak bu tarafta tertemiz ama. Bu tarafta sıfır gibi duruyor. Oldukça iyi durumda. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. SL55. Çok tatlı arabalar bunlar ya. SL55'ler. SL63'ler. Hakikaten güzel araba. Hem soğutma hem ısıtma var koltukta. Sahibine hayırlı uğurlu olsun efendim. Benzini bitirmeyelim. Sesi muazzammış. Çok güzelmiş. İyi günlerde kullansın efendim sahibi. Evet efendim. Sıradaki aracımız Audi Q7. Çok tanıdık geldi bu araba bana bir yerden ama bu 2008 model. 112.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil. 8000 ne kadarmış? 8300 euro. Evet. Bizim eskisine dışarıdan çok benziyor ama bu 4.2'lik versiyonu S-Line. Bizimki 3.0'lık versiyonuydu. Şöyle. 2008 model. Bu fiyata gayet güzel. Arkadaşlar bunlar Japonya'da hiç kullanılmaması gereken araçlar. <laughs> Bunlar için, bunlar ne yola sığıyor burada ne bir şey. Ama Japonlar bir heves edip almışlar bunları zamanında. Q7'nin en sevdiğim yanı uzun yolda hiç yormadan yüksek hızda çok stabil şekilde gidiyor olmasıydı. Polis bir kere beni 150 ile yakaladı. 80'likmiş yol. Yani 150 ile yakalayınca, ama ben 150 ile gittiğim farkında değilim. Bir de öyle bir sıkıntısı var. Araba 150 ile gittiğinin belli etmiyor size. 150 ile geliyormuşum. Yani ben polis beni arkamdan ışığı çaktığında baktım kilometreme 150 idi. Öncesinde bilmiyorum beni tam olarak kaçta yakaladı. Onu bilmiyorum. Neyse. Kaldırma şunu kaldırmayayım. Şöyle 7 kişilik arkadaşlar. Polis o kadar hızlı gidince ben şeyi söyleyemedi bile. Hızını söyleyemedi bile. Ben görmüştüm ama. Çok hızlı gidiyorsun dedi. Dedim çok özür dilerim. Gerçekten fark etmedim. Dedim daha dikkatli gideceğim bundan sonrasında. Siz ne iş yapıyorsunuz dedi. Dedim böyle böyle bir araba export şirketim var. Tamam dedi. Gidebilirsin dedi. Bir yerde işçi olsam büyük ihtimal polis orada beni ezecekti de. Hem gaycinim hem işçiyim falan diye. Şöyle bir şey var ama arkadaşlar. Alman arabalarının Japonya'da şöyle bir avantajı var. Hiç görünmeyen bir avantajı. Mesela bu arabaya biniyorsan polis seni Prius'taki gibi karşılamaz yani. Polis biraz daha çekingen davranır böyle. Der ki o bu hem Alman arabasına biniyor hem araba kakkoyu araba hem büyük araba, kesin önemli biridir deyip böyle salıyorlar arkadaşlar. Ben Alman arabasıyla hızlı gittiğim halde yakalansam bile ceza yemedim. Sıkıntı Roadster'da. <laughs> GTR'la da belki o kadar yemezdim ama Roadster'la yakalanınca <laughs> Roadster, amele arabası, hop şap. <laughs> Lan GTR'la yakalanamadık hiç. Yani normal hızla yakalandık da başımızı belaya sokan Roadster oldu yani. Amele arabası soktu yani kısacası. Şu arabayla beni yakalamış olsa orada daha hızlı çok bir şey demezdi yani. En fazla hız cezası keser. Neyse. <laughs> Arabadan çok saçma sapan bir sürü şeyden bahsettik. Burayı açtık değil mi bak? Hiç haberim yok. Açtık baktık. Araba gayet güzel durumda arkadaşlar. 4 puan. Mis gibi araba. 8300 liraya da cillop gibi araba hakikaten. İşte. Ama bak burada <laughs> dediğimi demiştim ya. Bu taraf sahibi bu tarafı kilitleyemiyor bile. Bu tarafta oturan adam bu tarafı kilitleyemiyor bile. Böyle saçma sapan eksik özellikleri var bunun. <laughs> Yani. Ama fiyatına göre güzel. Soğuk yerlerde kullanılacak bir araba arkadaşlar. Çok güzel araba. Soğuk yerlerde kullanılsın. Karlı yerlerde falan. Quattro mod o biçim mis gibi. Sıcak yerlerde uzak dursun. Bu araba iyi olur. Evet. Sahibine hayırlı olsun. Norveç. Bunlardan al. <laughs> Evet efendim. Siz de araç almayı düşünüyorsanız sitemizden <laughs> aşağıda görmüş olduğunuz siteden depozitonuzu yatırabilirsiniz. Sonra biz sizlere ulaşacağız. Ondan sonra araçlara teklif verebilirsiniz. Araçları görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Nasıl Mercedes'im benim? <laughs> Limited Edition. Bir tane var sadece bundan. <laughs> Ben yaptım. Evet. Şimdi ben gider. Yolum çok uzun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi siz de araba almayı düşünüyorsanız depozitonuzu yatırırsınız. Ondan sonra normal prosedürlere başlarsınız. Araba almaktan vazgeçerseniz de depozitonuz iade biliyorsunuz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.